Öncelikle şunu ifade edeyim. Türkiye'de herhangi bir makamda bulunan hiç kimsenin soruşturma ve kovuşturma süreçlerinden ari olma gibi bir durumu yoktur. Dolayısıyla adil yürütülebilecek bir yargılama sürecinde herkes kendisini oraya teslim etmek zorundadır. Ancak 25 yıl boyunca Ankara'da ne yaptığı herkes tarafından bilinen, hala Ankara Büyükşehir'in ikametgahını boşaltmamış olan, Ankara'nın arabalarını, zırhlı arabalarını yıllarca kendisine kullanan, Beyaz TV'yi oralardan finanse ettiren, mahdumunun evinin oralardan yapılmasını sağlayan Gökçek ve ailesine yönelik herhangi bir soruşturma kovuşturma başlatmayan bir yargılama sisteminin adil olduğunu bize hiç kimse söyleyemez. Mansur Yavaş cesaretiyle, dürüstlüğüyle Ankara'da örnek olacak bir çalışma sergilemektedir. Mansur Başkan'ın elbette yanındayız. Buna karşın bir kere daha söylüyorum ki Mansur Başkan'ın dönemi de incelensin, Ekrem Başkan'ın dönemi de incelensin. Ama sen Melih Gökçek'i incelemezsen, Kadir Topbaş dönemini incelemezsen, yalnızca bizim belediye başkanlarımıza araçsallaştırılmış yargı üzerinden gidersen kimseyi ikna edemezsin. Zaten de edemiyorsun.